Ben Eskişehir Şehir Hastanesi fizyoterapistlerinden Emine Aşıcı. Aynı zamanda fizik tedavi ünitesi birim sorumlusuyum. Hastanemiz fizik tedavi ünitesi 50 tane yataklı olmak üzere 400'ün üzerinde de ayaktan hastaya günlük olarak aktif fizik tedavi rehabilitasyon hizmeti vermektedir. Ünitemizde 17 fizyoterapist, 3 ergoterapist, 20 fizik tedavi teknikeri, 2 tane de dil ve konuşma terapisti aktif olarak çalışmaktadır. Ünitemiz içerisinde ortopedik rahatsızlıklar, nörolojik rahatsızlıklar, nöromüsküler rahatsızlıklar, çeşitli kas hastalıkları ve pek çok çeşitli sportif yaralanmalara aktif olarak tedavi ve rehabilitasyon hizmeti vermekteyiz. Ünitemiz içerisinde 3 tane erişkin rehabilitasyon salonu, 1 tane pediatrik rehabilitasyon salonu, yine ergoterapi salonu, elektroterapi kabinleri ve hidroterapi kabinleri ile çok geniş bir ağda hizmet vermekteyiz.
Merhaba, Büşra Çakıllar ismim. Eskişehir Şehir Hastanesi'nde görev yapmakta olan fizyoterapistim. Bugün sizlere kardiyopulmoner rehabilitasyondan bahsedeceğim. Kardiyopulmoner rehabilitasyon, kardiyovasküler hastalıklara uyguladığımız, aynı zamanda pulmoner hastalıklara da uygulayabildiğimiz bir rehabilitasyon çeşidimizdir. Rehabilitasyon cihazlarımız kol ergometresi, bisiklet ergometresi, treadmill gibi cihazlarla tedaviyi yönlendirmekteyiz. Hastanın durumuna, hastalığın seviyesine göre ayarlıyoruz. Hastayı EKG ile takip etmekteyiz. İlgili EKG sonuçları ilgili hekim tarafından, fizik tedavi uzmanı ya da kardiyoloji hekimi tarafından değerlendirilmekte. Solunum egzersizlerimiz hastaya göre uyguladığımız egzersizler. Özellikle akciğerin hangi loblarında hasar varsa o lobları havalandırmak, oksijenizasyonunu arttırmak için uyguladığımız egzersizler. Bu sayede dispneyi, yani nefes darlığının önüne geçmiş oluyoruz ve artışını önlemiş oluyoruz. Bunun haricinde akciğerin değişik loblarını havalandırmak için değişik pozisyonlarda yine solunum egzersizleri yaptırabiliyoruz. Aynı zamanda sırt egzersizleri, germe egzersizleri ve dirençli egzersizler uygulayabilmekteyiz. Bu hastanın dediğim gibi durumuna ve kapasitesine göre değişmekte olup hastanın ihtiyacına göre belirlenmektedir.
Ergoterapi, bireylerin günlük yaşama tam ve bağımsız katılımını sağlamak için çeşitli müdahale programları geliştiren ve uygulayan bir sağlık dalıdır. Ergoterapistler olarak bizler anlamlı ve amaçlı aktiviteleri kullanarak kişilerin yaşam kalitesini yükseltmeyi hedefliyoruz. Ünitemizde hemipleji, MS gibi nörolojik hastalıklar ve bunun yanı sıra sinir ve tendon kesileri, kırık gibi el ve el bileğinin yaralanmaları ile ilgili rehabilitasyon uygulamaktayız.
Burada pediatrik rehabilitasyon kapsamında nörolojik, ortopedik ve nöromüsküler hastalıkları olan çocukları oyun ve aktivite yardımıyla tedavi ediyoruz. Hastaları günlük yaşama adapte etmeye çalışıyoruz.
Şehir Hastanesi Fizik Tedavi Salonu içerisinde kas iskelet sistemi hastalıkları, romatolojik hastalıklar, ortopedik hastalıklar gibi geniş yelpazede birçok hastalığın tedavi imkanı sunulmaktadır. Elektroterapi salonu içerisinde elektroterapi ajanları, yüzeysel ısıtıcılar, derin ısıtıcılar, hidroterapi ajanları kullanılmaktadır. Tedavi ile akut ve kronik ağrıyla mücadele, ödemin azaltılması, kas aktivitasyonunun sağlanması ve hayat kalitesinin artırılması hedeflenmektedir.
Dil ve konuşma terapistlerinin hizmet verdiği alanlardan biri de yutma bozuklukları. Yutma, ağızdan alınan besinlerin yutak ve yemek borusunu geçerek mideye ulaşma sürecidir. Yutma bozukluğu ise bu süreçte yaşanılan güçlüklere yutma bozukluğu demekteyiz. Yutma aslında bir hastalık değil, bir belirtidir. Hatta bazı önemli hastalıkların ön habercisi olarak da karşımıza çıkmaktadır. Özellikle ALS, Parkinson, Myasthenia gravis gibi ilerleyen hastalıklarda, ilerleyen normal fizyolojik yaşlılıkta, prematüre bebeklerde veya kullanılan bazı ilaçların yan etkisi olarak yutma ile ilgili bozuklukları görmekteyiz. Hastanemiz bu anlamda oldukça güzel olanaklara sahip. Altın standart olarak bilinen modifiye baryum grafi eşliğinde farklı kıvam aralıklarında yutma bozuklukları ayrıntılı olarak değerlendirilmektedir.